Merhaba arkadaşlar. Bugün size Yasomi'nin Smart Cat Cleaner kedi tuvaletinden bahsedeceğim. Öncelikle 9 litrelik büyük kapasitesi sayesinde uzun süre aynı kuma tuvaletimi yapabiliyorum. Çok rahat. SmartCat güç kablosunu taktığınızda sabit bir alanda kendini stabilize ediyor. Burada biraz sabır gerekiyor. Tamam mı? Ön kısmındaki dijital ekranda tüm ayarları görebiliyorsunuz. Kumunuzu maksimum çizgiyi aşmadan minimum çizginin üstünde doldurduğunuzdan emin olun. Çok önemli, tamam mı? Anneler burayı dikkatlice okusun lütfen. Sonra anneniz telefonundan tüm ayarları yaparsa işte o zaman hazırım. Ama bu kısımları sizinle paylaşmayayım. Biraz özel şeyler sonuçta. Tuvaletten çıktığımı gören SmartCat hemen temizliğe başlıyor. Ne kadar düşünceli değil mi? Temizlenmiş kumlar poşeti doldurduğunda annem yeni bir poşetle değiştiriyor. Mis gibi oluyor. Ayrıca uygulama üzerinden annem boşaltım sürelerimi, kilomu takip edebiliyor. Temizleme ayarlarını ve koku giderici özellikleri de buradan düzenliyor. Kısacası her şey kontrol altında. Smart Cat'in üst kısmı da kolayca çıkarılıyor. Böylece annem detaylı bir temizlik yapabiliyor. Hijyen önemli tabii. Daha fazla merak ettiğiniz bir şey varsa bana ulaşabilirsiniz. Öptüm, miyav miyav.